Bıçağın önüne attın kendini. Neden yaptın bunu?
Sen olsan aynısını yapmaz mıydın?
Gözümü kırpmadan yaparım. Anlayamıyorum Nurhan. Canını tehlikeye atacak kadar çok seviyorsun beni ama
Ama?
Ama bana yalan söylüyorsun.
Çünkü seni kaybetmekten korkuyordum Caner.
Sence para benim umurumda mı?
Değil tabii ama.
Ben ailemi çok küçük yaşta kaybettim Nurhan. Abim onların boşluğunu hep parayla doldurabileceğini sandı. Hiçbir şeyimi eksik etmedi aklınca. Hep ihtiyacım olandan fazlasını aldı. Ama yanıldı. Benim eksikliğini hissettiğim şey sevgiydi Nurhan.
Ben seni çok seviyorum Caner. Ben seni çok seviyorum. Çok fazla seviyorum ben seni.
Abim de öyle söylüyor ama ben bazı aşklara inanmam. İçinde yalan varsa mesela ben orada yokum.
Aşkım sana söz veriyorum. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim ben sana. Asla söylemeyeceğim.
Abi! Abi! Rıfat ve adamları geliyor.
Herkes sotaya yatsın. Elinizi tetikten ayırmayın.
Çorbacı? Duydum ki mekanıma gelip racon kesmişsin. Senetleri vermezsem bütün mekanlarıma çökecekmişsin. Yanlışınız var. Çorbacı akıllı adamdır. Öyle şeyler yapmaz dedim.
Eksik demişler. Emrimi dinlemez, posta koymaya gelirse onu delik deşik eder, kevgire çeviririm de dedim. Bu elimi görüyor musun? İndiği an işim biter.
Bombayı çıkaracaksın. Bombayı göstereceksin. O andan itibaren kral sensin. Ödleri karışacak. Ne istersen yapacaklar. Onları öyle bir rezil et ki namın alsın yürüsün. İtibarın yeniden ayağa kalksın. Dikkat et, pimini çekme.
Bu mu?
Evet, pimi çekersen hepimiz havaya uçarız.
Merak etme abi. O iş bende. Sen benim elimdekini görüyor musun? Bu pimi çektiğim an hepimiz fezaya uçarız. İndir elini. İndir. Cümbür cemaat uçalım.
Yok baba. Sen yanlış anladın.
Kes lan tıraşı. Diz çök lan.
Emrin olur baba. Rıfat baba. Kurbanın olayım, affet.
Atın lan silahları.
Dil çekin lan.
Rıfat baba, bir cahillik ettim. Affet. Bir daha olmaz.
Tabii olmayacak lan. Tabii olmayacak. Gel buraya. Gel. Uzat dizini. Parlat ulan ayakkabılarımı. Eğer ayna gibi olmazsa bu pimi çekerim, haberin olsun.
Tabii baba, emrin olur. Olur baba.
Bakacağız. Onu da bitir. Hoh de. Pof deme, hoh de. Bak bakayım kendini görüyor musun?
Ha?
İyi. Bir de ben bakayım. Oo. Ayna gibi olmuş. Aferin lan. Bak çorbacı. Birinci de hata yaptın, affettim. İkinci de hata yaptın, sineye çektim. Lakin üçüncü de affetmem, kırarım kalemini, haberin olsun.
Kırarsın baba. Pimi çekti.
Aylin arıyor. Aylin.
Rıfat, neredesin?
Çalışıyorum. İş uzadı biraz. Ne oldu sen niye aradın beni? Bir şey mi diyecektin?
Seni merak ettim.
Merak mı ettin?
Yani genelde bu saatte evde oluyorsun ya. Gelmeyince o yüzden.
Geleyim mi?
İşin bittiyse gelmek istersen gelebilirsin.
Sen neden uyumadın peki?
Sen gelmeyince uyku tutmadı.
Ne? Ben eve gelmeyince uyku mu tutmadı seni ya?
Rıfat?